Herkese selam arkadaşlar, ben ve yanımda bugün Muhammed var. Bugün Muhammet'le beraber Brawl Stars oynayacağız. Muhammed ses ver bakayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız.
Ee,
Uzun zaman sonra.
evet.
Biraz sesim değişik geliyor. Hasta gibiyim.
Vallahi.
Öyle.
Evet, hadi o zaman başlayalım. Şimdi e, savaş topu seçmiş.
Karakter.
Ben basketbol seçmiştim. Basketbol mu seçeceksin, savaş topu mu? Yapamıyorsun değil mi basketbolu?
Yok, yapabiliyorum. Çok iyiyim.
O zaman basket seçelim oğlum. Çok iyi mi diyor adam, basket seçmemiş ya. Bakın burada gerçek prolar şehit oynarmış, öyle diyorlar. Bu arada şimdi arkadaşlar on beş tatildeyiz ya, Muhammed'le beraber şey de gelecek.
Keskinlik
Ya düşünüyoruz. Ne gelir? F C Mobile gelir mi?
gelir gelir.
Gelir. Hadi sen bir hazır ver de böyle gelir.
Heh, gelsin. <laughs>
Tamam. iki ve iki ha bu.
E, biliyorum. Ben girmiştim.
Hadi bakayım. En sevdiğimden kardeşim.
Bak. Değil mi?
Bak şimdi o Gale'ı sıkı... Evet. Bak. Ultinle geliyorsun, tamam mı? Atıyorsun. Ah be. Ama ayarlayamadın sen onu şimdi. Adamlar geldi ya.
Bir de internet çekmiyor ya.
O, o zaten geleneğimiz. Her zamanki gibi. Bak şimdi geliyorum buradan. Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Hal internet.
Eyvah. Takıldı ya. Ya takıldı takıldı.
Aa! Girdi, girdi.
Girdi. Oh. Korkulu anlar. Stu seçmiş. <laughs> Ona bakırsa karşıdaki de seçmiş.
Abi internet güzel çekse de. Hayır. Yes. Ulti yok mu? Tamam.
Yok.
Neyse.
Ya vuramadım ya. Neyse. Evet gidiyor şimdi Muhammed. Hayır. Ben de.
Öldüm. İnternet bir güzel çekti de.
Ah be, var ya vurabilseydim. Ya bak kıl payı kaçıyor arkadaşlar ya. Ya bu olur mu ya? Hayır hayır olmaz ki.
Gol. Gol, evet gol.
Benim Alp.
Çok güzel. Evet, devam edelim. Şimdi bak Gale, Gale şimdi dikkat ediyoruz.
Başladım.
Bak Joel'e dikkat. Şimdi Joel çok güzel oynuyor çünkü. Gale'a zaten dikkat ki sıkıntılı ya. Ya çok sıkıntılı abi Gale.
Öldüm abi ya.
Atamaz, atamaz, atamasın, atamasın o, atamasın o, atamasın o,
İnternet. Atma artık.
atamasın o. Tamam, çok güzel. Gol, gol, aynen kazandık. Gördüğünüz gibi çok easy maçlar çeviriyoruz. Çünkü biz çok baba piroyuz. Hatta biz e, dur şunu alacağım, zaten bir şey çıkmayacak. Hatta biz şöyle göstereyim. Liderlik tablosunda birinci olan Adonis'i bile yendik. O kadar proyuz. Dünya birincisi ama. Türkiye'de de birinci.
Wow.
Evet.
Oğlum zaten dünyada birinci olur. Net birinci olursun.
Aynen bir zahmet. Buzz Işıklı girdi. Oy. Ben kasmıyorum bu arada Buzz Işıklı'da. Belki bir yayın açarız.
Benimkisi yüz doksan sekiz
Buzz Işıklı kasma yayını yaparız. Ya da otuz bin kupa yayını açarız.
olabilir. Güzel.
otuz, çünkü yirmi sekiz bin kupayı beş yüz yirmi sekiz bin beş yüz falan oluruz biz ya.
Sarar.
Rahat olur.
Oğlum herkes neden suda oynuyor ya?
Bak bu haritada bir su da bir şey var bence.
Wow.
Bir de atamayayım onu. <laughs> Sen dene sen.
Atamadım.
Ha oldu tamam. Sen nişan almıyorsun değil mi? Direkt vuruyorsun.
Baba piro. Yok ya, nişan alıyorum ben.
E, atarken işte nişan alıyor derken.
Ne yaptın lan?
Bir şeyler yaptım <laughs> işte ya denedi. O kadar proyuz ki bak iki dakikada maçı bitiriyoruz. O kadar yani bak. O kadar güzel oynuyoruz biz. Şimdi.
Ama internet çekmedi bana ya. Benim.
Hı. Eyvah. Yes. Tam devam etsin.
Baba Pro Max burada oğlum.
Baba Piro Max. <laughs> Deneyiş.
Hayır.
Olmadı, opsiyonel. Ha, bir şey çarptı.
Oğlum.
Hı. Hı.
Ne yapıyor?
<laughs> Üç kere denedim. Üçünü de atamadım. Atamaz ki, atamaz o. Ne dedim ben sana?
Haha tamam.
Ne dedim ben sana? Atamadım. O da beci.
Ama burada becerikli birisi var.
Vur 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 vur.
<laughs> Çok becerikli. Aa! Ya ya.
Abi ulti yanlış ya. Ya. Acayip yanlış ya.
Senin sesin bir anda var ya. Atam abi, o kadar kötü oynuyorlar ki bu. Şimdi bana buradan verme. <laughs> Verme bana. Ben atamıyorum. Bak.
Abi ben de atamadım.
<laughs>
Nazar değdi. Bir de tik işareti yapıyor ha. Dur, internet çekmese de onları yeneceğiz.
Geldik. <laughs> Bu kadar basit oğlum. Oğlum çok basit. Bu arada cidden basit ha.
Dur bir dakika.
Videodan önce oynuyoruz, yenemiyoruz. Ne zaman oynadık dün? Çaktırmayın.
Geldim.
Geldi inşallah internetten.
Yok ya, internet değiştirdi.
<laughs> Çevrim dışı olup çıkıyor. Ne oluyor oğlum? Bak bu arada da şey çok güzelmiş.
Geldim geldim ya.
otuz rank şey hadi. yirmi dokuz bin olacağız. otuz bin olacağız. otuz bir bin olacağız. Neyse otuz beş bin oluruz ya. Neyse şimdi karşıda Crow var. Seni de yirmi bin yaparız.
Onlar yalansız.
Bana at, bana at oradan.
Değil abi. Oğlum ben sana buradan pas atarak yapabilirim ki.
Aga be. Ya atarsın, uza, e, havadan atabiliyorum pas.
Oğlum internet çekmedi ki. Daha kötü şu anda internet. Sen ne ara oraya gittin? Ne ara bastın attın?
<laughs> Ultiyle. Bak şimdi çok güzel.
Kurav'ı öldürmesi gelisi. Art artık.
Ya yeter.
Ya.
Hadi hadi.
Buğlem Misiloğlu.
Ha, yeter. Oh. Vallahi billahi yeter ya.
İnternet çek. Clean.
<clears throat> Bu arada söylemeyi unuttuk.
Ben yanlış adamı öldürdüm ama.
Muhammed'in kanalında abone olmayı unutmayın. Beni geçmiş. Abone.
iki yüz olursak Car Parking'de çekiliş var.
Evet, unutmayın. Hatta çekişleri şeylerini söyle bakayım.
Ee, üç kişiye beş yüz bin. Bir kişiye ise araba.
Para. Evet, kendisi yapıyormuş hem de modifiye her şeyi yapıyormuş.
Söyle.
Değil mi? Yap.
Alp'e de atıyoruz yani bedavaya.
<laughs> Nasıl modifiye falan bir şey yapıyor mu? Yani modifiye edelim de şey yapıyor musun? Görüntü falan ayarları falan bir şeyler yapıyor musun? Elliyor musun onları? Direkt bir şey yani gör, görüntüsünü falan ediyor musun?
Nasıl yani?
Dış dizaynını.
Yok dış dizayn. Araba zaten modifiyeli.
He, direkt modifiye. Sende var şu an.
Evet.
Seçtin değil mi? Bana göster bakayım o arabayı. <laughs> Göz.
Coin'li araba.
Biz, bizden ne? Şeyden sonra göster bana. Videodan sonra. Coin'li sarı paralı ona.
Evet. Abi yeter.
Oğlum adam adamlar ne attı lan? Atarız şimdi ya.
Atarız. Attık.
<laughs> Bu kadar abicim ya. Ben de bunların ilk sayısını attı falan zannediyorum.
Bir dakika. Değiştiriyorum, değiştirdim.
Evet, ben balık yılı kasmadığım için böyle. Onun dışında Rico'yu da max kasıyoruz arkadaşlar. Feng'i bıraktım. Hmm, ama kasarız Feng'i de böyle işte ne ya, neyse.
Bir şey yok abi.
Öyle kasarız bir şeyler. Bakacağız duruma göre bakayım. Ya yine balık yılı.
En azından internet daha güzel.
<laughs> Bak bu maç sıkıntılı bir maç olacak çünkü o kadar belli ki. Baksana. Adamlar oynuyor yani. Bak.
Wow.
<laughs>
Adamlar oynadığını karar.
Ama atamadı. Oğlum o nasıl ses lan? Oynuyorlar ama bizim gibi <laughs> değil. Ama benim atışa bak.
Bizim gibi oynuyorlar ama onlar da atamıyorlar.
<laughs> Şomaz.
Ben bir sıkamadım adamı.
Şomaz. Ya benim alttan geleceğimi hiç düşünmediniz mi? Düşünmüşler. Aga be.
Abi.
Aga biz bu maçı yenildik ya.
İnternet. İnternet yeter.
Adamlar üst üste iki kere attı. Böyle bir hakları yok. Adamlar bir de üçlük attı böyle. Ya üçlük attı.
Kapmışlar. Şimdi çevirmemiz yok mu? Ama benim internet çok sıkıntı ya.
<laughs> Gittik aga ya, gittik. Yok.
Git. Yok gittik ya. Gitmemişiz.
Git.
Yaşıyoruz.
<laughs>
Hayattayız abi.
Ama sadece bir, bir adamları öldürebiliyoruz o kadar yani. Başka bir şey de yok yani.
Öldük be.
Ya vurabilsem var ya aslında mis gibi üçlük atıyordum var ya. Hayır.
Oğlum vurabilse herkes düşüyor.
<laughs>
Bir dakika. Çıktığı yere gitmeye çalışıyoruz.
E, burada şehit kasılmıyormuş, onu öğrendik.
Ne güzel kasıyorduk işte.
O yüzden Mike kasılıyormuş, öyle diyor.
Dedi.
Mike kasılıyormuş diyorlar. O şey değil, bu sefer Muhammed şehit kasıyor. Arkadaşlar bizim kulübe gelmek istiyorsanız gelin ama grubun başkanı ben değilim. <laughs> Yani rastgele bir kulübe girdim, umurumda da değil. yirmi bin kupa sınırı, otuz bin bir şeyler ama neyse. Bir şeyler işte gelin ya. Benim kulübümde değil. Her kulüp oluştururuz ha. Bin altınımızı çöp ederek.
Ya bin altın sıkıntım ya takipçi.
Aynen. <laughs> Aynen ya. Oğlum. Bize sıkıntı da. Biz o bin altını bulmak için neler yaşıyoruz.
Neler?
Neler? Ya.
Aa.
Bak şimdi Mike Pro geliyor. Mike Pro geldi. Mike Pro attı.
Atamadı.
Oğlum ben neden atıyorum?
Abi adam
Bana bir şey oldu bak. Bak. Şimdi oh çektim, şimdi hepsini atacağım. Tamam bak. Elle, el kıtlatmasını unuttuk. Oh.
Speed.
Hazır mıyız?
Oo.
Değiliz.
Değiliz evet. Çok değil.
<laughs> O ne oğlum? Adam kaleli potanın içinden attı. Bana bir şey oluyor dedim.
Abi benim
At, attım. Attım. Ne dedim? Atacağım dedim. O kadar büyük direği nasıl bulabiliyorum orada?
Aa.
Bak. Atacağım dediysem atarım. Selamımı da yazarım hadi bakayım.
Alp.
Efendim.
Sen.
Ne?
Selam.
<laughs> Ben A'da. Şimdi telif... <laughs> Ha?
Abi ben ne yapıyorum ya?
Prime açtı.
Hadi hadi hadi. Oh. Geliyoruz. Sen git.
Hayır. Hayır.
İnternet.
Hayır. Koş şimdi.
Evet.
Şimdi buradan geçiyorsun. Buradan böyle yapıyorsun. Sonra buradan böyle. Sonra buradan böyle. Hayır.
Böyle basket diyoruz.
<laughs> Yemiyoruz. Adamlar iki doğru ya. Adamlar iki. Ben de rahat rahat oynuyorum.
Aa, gitti.
Gitti, kaybetmedik ama kaybetmedik. Kendimize inanmalıyız. Kaybettik.
Git. Ay.
<laughs> Kaybettik. Kendimize inanmamalıyız. Eksi dört diye. <laughs> Ben şey de oynayacağım ya.
Ne?
Ben şey de oynayacağım. Sen kit oyn.
Tamam dur, internet değiştirdim.
Hayır, kit oynama. İnternet de ha? Oğlum sen neden Mo oynamıyorsun? Mo çok iyi bir karakter aslında. Bak. Kuruyor bakın ha. Bıbıklar T R. Oğlum bu nasıl kulüp? Alo. Adamın hat çekiyor.
Alp.
Efendim.
Sesin gelmiyordu da. Gene internet değiştirdim.
Oğlum nasıl internette? Oğlum senin grup Bıbıklar T R o nasıl grup? Grup kulüp. Bizim kul bizim kulübe katılın baba prolar. otuz bin kupa sınırı var.
Sert bir kapı kapatması.
Uy.
Başarı
otuz bin bir kupa olan adam var şu an burada. Bizim kulüpte. otuz bin kupalar prolarmış. Hemen boş yapmayalım, oyna ya.
Oğlum.
Aa, senin bu kostüm var mı?
Evet.
Bana çıkmadı. Ben de elim şeyi var.
Ben de onu koy.
on tane mega kutu açınca verilen vardı galiba. Bana bu çıkmadı. Bana vermiyor süper.
<coughs> Ben de o da var, bu da.
Odam var.
He, o da var.
Adam mega kutu şeyi yapmış. Şimdi geldi. Çok garip.
İnternet çekmiyor ki ya.
Oğlum senden bir internet çekiyor.
Şey de oynam.
Bir çek.
Şey de oynanmaz abi.
<laughs>
Ben ne ara öldüm ya? Ne deniyorsun oğlum?
Ya bak ya Piper ya. Sektirip atma şeyi var mı sende yıldız gücü? Onu kullansana. O güzel.
O ne ya?
Ya of ya.
Abi Piper.
Atıyor şu ya. İttiriyor abi şu Piper ya. Ben girsem Piper beceremem.
O Piper bütün aksesuarlarını kullandı ki.
Aynen. Ah. Tamam. Saydım mı onu gittin? <laughs>
Yok.
Ben ultiyi ne güzel kullanıyorum ama.
Bu da olsun bir zahmet. Ya sıkıştık. Ah be, oradan kurtulsaydım, sıyrılsaydım. Ah be.
Buraya gelin. Gelin lan buraya.
Hayır. Hayır.
Ben dedim.
Yiyeceğiz. <laughs> Yemeyeceğiz. Hayır. Hayır. Evet e, arkadaşlar, e, olan videoyu bitiriyoruz. Orada görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Diğer görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Allah'ım.